Söz konusu satışlar bugün holdingler hakkında açılmış binlerce davaya konu durumdadır. Bu holdinglerden hisse alan ve yıllar içinde kendilerine kar ödemesi yapılmayan kişiler satın aldıkları hisselerin karşılığını talep etmek için şirketleri dava etmişlerdir. Aleyhe açılan dava sayısı holdinglerin ödeme yapamayacağı bir sayıya ulaşmış, davalar holdinglerin borsadaki değerini ve güvenilirliğini etkilemeye başlamıştır. Mevzu bahis şirketler hisse sahibi alacaklılara ortaklık verecek, böylece aleyhlerine açılmış binlerce dava düşürülecektir. Özetle bu düzenleme aracılığıyla Bera Holding, İttifak Holding ve Umpaş Holding batmaktan kurtulacak, mağdur olan vatandaşın dava açması, hukuk önünde hak araması ise engellenmiş olacaktır. Bu anlamda torba yasa uygulamasıyla yasama kalitesini alt üst eden iktidar genel nitelik arz etmesi gereken kanun düzenlemelerini yine belli sermaye odakları yararına işletmektedir. Aynı zamanda bu düzenleme bilhassa Bera Holding'in kurtarılması uğruna yapılmıştır. Bu meclis bu suça ortak olmasın arkadaşlar. Böyle şey mi olur ya? Bir holdingi kurtarmak için burada madde onaylıyoruz. Büyük bir borsa manipülasyonu gerçekleşmektedir. Zira komisyondaki görüşmelere katılan Bera Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ali Rıza Alaboyun bakın ne demiş? Hissemizin kamu komisyonda görüşüleceği duyulur duyulmaz dün borsa yüzde bir civarında değer kaybederken bizim hissemiz tavan yaptı. Bir beklenti var özellikle yabancı yatırımcılar tarafından. Ellerini ovuşturuyor, ne güzel. O lehlerine nasıl bir anlam taşıdığını apaçık söylüyor. Bu sözler sarf edilirken S P K Başkanı da komisyonda bulunmakta. Bu durum Plan ve Bütçe Komisyonu'nda gerçekleşen bir skandaldır arkadaşlar. Olacak iş değil bunlar. Evet, değerli arkadaşlar bakın e, bu hani İhsan Eliaçık Hoca'nın güzel bir sözü var. Abdestli kapitalizm. Resmen budur. Aynı zamanda bir de Alparslan Kuytul Hoca'nın bir sözü var. Diyor ki size Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, adınız artık Adalet ve Kalkınma Partisi değil, Zulümle Kalkınma Partisi. A K P değil Z K P diyor. Çok açık, net, gerçekten de böyle. Bu, bu maddenin buraya getirilmesi kabul edilecek bir hadise değil arkadaşlar. Bakın daha başka cinayetler de var. Biraz evvel İbrahim Kaboğlu hocamız da söyledi. elli birinci maddede de dün ben de söyledim. S G K yetkililerin yaptıkları işlemler konusunda yasal zırha kavuşturulmaları konusu var. Yani O hal döneminde mağdurların emekli maaşını vermesin, eczanesine medülle ekranını kapatsın, sosyal yardımlaşmada her türlü hukuksuzluğu yapsın. Binlerce örneğini bunların sergiliyoruz. S G K yetkilileri bunları yapsın yapsın, üç buçuk yıldır yapıyor, bir sürü keyfi uygulama yapıyor ve daha sonra işte elli birinci maddede yasal bir zırh getirilecek. Olacak iş mi arkadaşlar? Yani gerçekten bunlar kabul edilecek e, hadiseler değil. Lütfen bu kırk üçüncü madde ve gerçekten elli birinci madde çok büyük bir vebaldir, suçtur. E, bunlara onay vermeyin çünkü bunun vebali son derece ağırdır. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Gerçi bakıyorum umursamıyorsunuz. Çok fazla etkilenen bir AK Partili vekil de görmüyorum bu sözlerimden. Normalde vicdanlı insanların bu sözlerden çok etkilenmesi gerekir. Çünkü çok açık suç, vicdansızlık ve dinen de çok büyük günah olan e, bir maddedir bu. Ve bunu onaylayacaksanız bütün bu söylediklerimi de kabul etmiş olacaksınız. Teşekkür ediyorum efendim.
Buyurun Sayın Başkan, buyurun. Açıverin şeyi AK Parti grubu.
Başkan Hatip Kürsü'den sürekli grubumuza hakaret etmiştir. Tümünü reddediyoruz. Tabii ne kadar saldırırsa saldırsın grubumuzun metanetli tavrı tavrına rağmen hakaretlerine ve saldırılarına devam etmiştir. Bakınız, her şeyden önce zulümle Kalkınma Partisi ifadesini aynen iddia reddediyorum. Zulüm nedir? Zulüm adam öldürmek başla. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin birinci maddesi yaşam hakkıyla başlar ve devam eden haklarla sözleşme devam eder. Bakınız, evet, ait olduğunuz sosyal çevreniz ve background'unuzla kavga etmek istemiş olabilirsiniz. Onun için abdestle, namazla ve ibadetle aranızda mesafe koymak suretiyle şu anda içinde bulunduğunuz siyasi hareketin ne kadar yılmaz bir savunucusu olduğunuzu kamuoyunu ikna etmeye çalışmış olabilirsiniz. Ama bu ülkede inança, dini değerlerimize ve medeniyet,
Açıverin.
eğer insan hakları ile ilgili bilgi almak istiyorsanız bu hususta akademik çalışması olan birisiyim. Bakınız, her şeyden önce anayasanın bireysel başvuru yolunu açtığımız bir anayasal düzenleme var.
Onun ötesinde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var. İster Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, isterse bireysel başvuru yoluyla gidin. AİHM'in yedinci maddesi bir kazanılmış hakkı mevzuat düzenlemesiyle ortadan kaldırılmasına zaten müsaade etmez. Siz rahat olun. Bunu da güvence altına alan anayasal düzenlemeyi devre hükümetlerimiz ve parlamentodaki grubumuz sayesinde anayasal güvenceye kavuşturduk. Genel kurulun bilgisini arz ederim.
Sayın Oluç buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, yani tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi konusunda bu kadar heyecanlı bir savunma yapması hakikaten bizi de heyecanlandırdı. Yani ama işte hamaset oluyor genellikle. Yani siz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamayan iktidarlardan bir tanesiniz. En başta geliyorsunuz. Daha yeni uygulamadınız. Hala hala uygulamıyorsunuz alınmış kararı. Şimdi büyük kurul bir daha karar alacak. Onu da bakalım uygulayıp uygulamayacağınızı göreceğiz. Biliyorsunuz değil mi konuyu? Selahattin Demirtaş'la ilgili. Yani, yani sanki böyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bütün kararlarını heyecanla uygulayan bir iktidarsınız da böyle konuşuyorsunuz. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne son iki üç yıla bakalım. Daha öncesine de gitmeyelim. Son iki üç yıla bakalım kaç başvuru olmuş? Türkiye hakkında aleyhte kaç tane karar alınmış? O kararlar hangi maddelerle ilgili alınmış? Baktığınızda
Buyurun toparlayın Sayın.
Baktığınızda ihlallerin hangi maddelerle ilgili olduğunu görüyorsunuz. Yani adli yargılama ihlalleri, düşünce ifade özgürlüğü ihlalleri, bunların hepsi sizin iktidarınızın döneminde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde alınmış olan kararlar. Bunları unutuyor musunuz? Ben anlamıyorum. Yani sizde hakikaten bir unutma var. Geçen günde e, hani söylemek istemedim ama siz madem böyle şeyler oluyor bir kere daha söyleyeyim. Bizim zamanımızda hiç parti kapatılmadı dediniz de ya bu parlamentoda Ahmet Türk'le e, e, Aysel Tuğluk'un başkanı olduğu, eş başkanı olduğu parti kapatıldı sizin döneminizde. Unuttunuz mu? iki bin dokuz. iki bin dokuz efendim sizin iktidar döneminizdeydi. iki bin dokuzda kapatıldı. İlk, bir dakika arkadaşlar. Şimdi son bir şey daha söyleyeyim. Bakın konuşuluyor, daha konuşacağız tabii, bütçe gelecek. Yani Bera Holding'in hisseleri son bir ayda yüzde yüz arttı. Yüzde yüz. Bunu açıklayabiliyor musunuz acaba? Biz açıklayabiliyoruz. Hani siz de açıklayabiliyorsanız iyi. O tartış.
Adalet Bakanlığı bütçesi gelince konuşma imkanları daha fazla olacağı için buyurun Sayın Özkan, buyurun.
Sayın Grup Başkan Vekili şahsıma doğrudan saldırıda bulunmuştur. Unutkanlık atfederek her şeyi hatırlıyoruz. Bakın, her şeyden önce insan hakları teorisinde özgürlük güvenlik için, güvenlik de özgürlük için feda edilemez. Avrupa uygulamalarına bakalım. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve mahkeme kararlarında her zaman şuna iş, işaret eder. Der ki sözleşme budur. Ancak her üye ülke, taraf ülke kararlarını verirken, yasal düzenlemelerini ve pratiklerini hayata geçirirken her zaman kendi ulusal düzenlemeleri çerçevesinde hedefe uygun kararlar alır der. Bakın, daha G yedi zirvesinde Londra'nın göbeğinde Trafalgar Meydanı'nda göstericiler kamu düzenini bozduğu için Gezi'yi arka cebinden çıkartacak maalesef orantılılık ilkesini aşan saldırılarda Londra polisi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi maalesef ikircikli tavrını orada da göstermiştir. Bakın, bilinmesi gereken hadise şudur. Biz ne özgürlükten ne de güvenlikten feda ederiz. Eğer özgürlükle ilgili taleplerden dolayı terörle mücadele edilmesin veya bazı hukuksuz tavırlara eğer boyun eğilsin istiyorsanız bunlara asla müsaade etmeden özgürlüğü de güvenliği de koruyarak ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Aynı mahiyetteki önergeler hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Mehmet Akif Hamzaçebi. Buyurun Sayın Çebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüştüğümüz madde on binlerce insanı ilgilendiriyor. On binlerce mağdur bu maddeyle ilgili yapılması gereken işlemi merakla bekliyor. Değerli milletvekilleri, maddeyi bir örnekle açıklamak en doğrusu. doksanlı yılların ortalarından itibaren iki binli yılların ortalarına kadar bir kısım şirketler vatandaşlardan, özellikle de onların dini duygularına yaslanarak bir takım paralar topladılar. Bunlardan bir, birçok şirket var ama komisyona da gelmiş olduğu için, orada açıklamalarda bulunmuş olduğu için birisinin ismini zikretmemde hiçbir mahsur yok. Eski adıyla Kombassan, yeni adıyla Bera Holding A Ş. Bu örnekten gidelim. Bu örnek diğer şirketleri de ilgilendiriyor.
ve iki binli yılların ilk yarısında bu şirket o zamanki parayla altı milyon T L, şimdiki parayla altı Türk lirası nominal bedeli bir hisse senedini Almanya'daki vatandaşlarımıza kırk ila yetmiş mark arasında bir bedelle sattı. Ancak bu bunun karşılığında vatandaşa verilen hisse senedinin o zamanki e, mark cinsinden tutarı yaklaşık yirmi mark. Yani arada kırk elli mark civarında bir bedel vatandaşımızın hanesine hisse senedi olarak ya da bir başka şekilde geçmiş değil. Uzun yıllar böyle devam eden ilişki daha sonra dava konusu oldu ve özellikle de iki bin on iki yılında Sermaye Piyasası Kurulu'nun mahkemelere Kombasan Holding'in vatandaştan toplamış olduğu paranın gerçek miktarını bildirmesiyle birlikte mahkemelerde bu vatandaşlarımız davaları kazanmaya başladı. Yani şirketin nominal bedelli olarak şirket kayıtlarında göstermiş olduğu hisse senedi tutarından farklı olarak vatandaştan toplamış olduğu gerçek miktarı bu şirketler S P K'ya bildirdi. Dolayısıyla vatandaşın alacaklı olduğu ortaya çıktı. Ve bu alacak tespit edildikten sonra vatandaşlar, bu mağdurlar menfi tespit davaları, alacak davaları, tazminat davaları açmaya başladılar ve bu davaları peyderpey kazandılar. Davalar devam ediyor. Kombasan yeni adıyla Bera Holding A Ş'nin temsilcisi Plan ve Bütçe Komisyonu'na geldi. Kendisini orada dinledik. Ben komisyon üyesi değilim ama komisyon toplantısına katıldım. Bir açıklama yaptı. Holding binlerce kişiyi çalıştırıyor. Büyük sanayi yatırımları var. Eğer bu davalar devam ederse şirket çok zor duruma düşer. Çok zor durumlarla karşı karşıya kalır. O nedenle bu maddeyi getirdik diyor. Şimdi önce usul açısından bir şeyi söyleyeyim. Bir yasal düzenleme yaparken bu yasal düzenlemenin tarafı olan Kombasan Holding, Bera Holding'i çağırıp dinlemek elbette ki doğru. Fakat o mağdurları temsil eden kimseleri, onların avukatlarını dinlemek gerekmez mi? Yasa böyle mi yapılır arkadaşlar? Rica ediyorum. Bir taraf dinlenirken on binlerce kişiyi, o mağdur kitleyi orada komisyon dinlemedi. Genel kurul dinlemedi. Genel kurulun dinleme imkanı yok ama herhalde bu aşamaya kadar bir toplantı yapılabilir. Bu kimseler çağrılır. Kendilerinin dertleri öğrenilirdi. Şimdi bu maddeyle Bu vatandaşların bundan sonra dava açmakları elinden alınıyor. Mahkemelerde kazanılmış olan davalar henüz kesinleşmemiş ise kanun yoluna gidilenler de dahil olmak suretiyle sonlandırılacak ve bunlar burada yargılamalar sona erecek, menfi tespit alacak ve tazminat davaları hükümsüz kalacaktır. Arkadaşlar, bu madde bu şekliyle anayasanın yüz otuz sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasına aykırı. Mahkeme kararlarını yasama organı değiştiremez. Değiştiriyoruz. Şimdi hayır değiştirmiyoruz diyecekler. E, kesinleşmiş mahkeme kararları var. Devamı gelecek bu kararların, onları önlüyorsunuz. İkincisi, anayasanın otuz sekizinci maddesi herkese e, hak arama hürriyetini verir. Bütün meşru vasıta ve yollardan yararlanmak suretiyle herkes dava açma hakkına sahiptir der. Dava açılamaz demek suretiyle bu hakkını da vatandaşların elinden alıyorsunuz. <clears throat> Komisyonda ben şirket temsilcisine sordum. Mahkeme kararı
Açar mısınız?
Komisyonda şirket temsilcisine sordum. Bu düzenleme mahkeme kararlarını karşılıyor mu? Vatandaşın hak ettiği rakamı bu düzenlemeyle ona veriyor muyuz? Buna ben bir cevap alamadım. Ne kanun teklifini veren milletvekili arkadaşımızdan ne o şirket temsilcisinden bu cevabı alamadım. Şirket kar dağıtıyor mu dedim. Kar dağıtmadığını öğrendim. Arkadaşlar, yapılması gereken bu maddeyi derhal madde metninden çıkarmak, mağdurları çağırıp, diğer şirketleri çağırıp onlarla bir toplantı yapıp, bir veya birden fazla toplantı yapıp doğru yolu bulmaktır. Şirketler de elbette ki batmasın. Elbette ki sanayi faaliyetlerine devam etsin. Kimse böyle bir şey istemiyor. Ama o devam etsin denirken bu alacaklı vatandaşlarımızın alacaklarını silelim. Bu olmaz arkadaşlar. Bu bırakın hukuk devleti ilkesini, anayasanın saydığım maddelerine aykırılığı, vicdana aykırı arkadaşlar. Rica ediyorum. Bu maddeyi çıkaralım, oturalım, yeni baştan alalım.
Sa- Sayın Muş buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, burada görüşülmekte olan yasa teklifi ile alakalı, ilgili madde ile alakalı çeşitli görüşler ortaya konuluyor, konulabilir. Bunlar her milletvekilinin kendi bakış açısındaki değerlendirmeleridir. Meselenin özeti şudur.
Şimdi bu şirketlerin hisseleri, bu bir tanesi özellikle yüzde elli ikisi, yüzde elli üçü bunun hisseleri kaydileştirildi, borsada şu an işlem görüyor. yetmiş iki bin ortağı var bunun ve yüzde elli üç, elli üçü bu kaydileştirmiş. Geri kalanlar bu kaydileştirme ile alakalı madde iptal edildiği için kaydileştirme yarıda kesildi ve bir kısmı bu vatandaşlarımızdan belli bir avukat grubu var. Özellikle bunlar bunu takip ediyorlar ve vekalet verdiler ve davalar açıldı. Şimdi şirketin açılan davaların tamamını ödeme gibi bir imkanı yok. Ödeme imkanı yok ve hissesini kaydileştiren vatandaşlarımız ve onun haricinde herhangi bir dava açmayan vatandaşlarımızın tamamının hakkı gitmiş olacak. Çünkü şirketin bunun altından kalkma imkan ve kabiliyeti yok. Dolayısıyla vatandaşlarımız ellerindeki hisseleri kaydileştirdikleri vakit hem geri kalan yüzde kırk yedinin bu anlamda bir söz hakkı olacak, hem de daha önce kaydileştirmiş olan yüzde elli üç elindeki hisseyi koruma imkanına kavuşacak ve şirket faaliyetlerine devam edecek, faaliyetlerini sürdürecek. Aksi takdirde hiçbir vatandaşımız elin, hiçbir vatandaşımızın elinde hiçbir şey kalmayacak. Sadece çok küçük bir sayıda daha önce dava açanların tahsil edeceği bir rakam ortaya çıkmış olacak. Küçük bir grup mutlu oluyorken çok büyük bir kısım mutsuz ve elindeki bütün imkanları da kaybetmiş duruma düşecek. Dolayısıyla madde bunu düzenlemekte ve bu yüzde elli üçü kaydileştirmiş olan vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu ve yüzde kırk yedi.
Açsınlar mı?
Dolayısıyla biz burada bırakın birinin hakkını, hakkını almayı, aslında oradaki burada bir ortaklık ilişkisinden hak sahibi olan vatandaşlarımızın hakkını korumaya yönelik bir düzenleme getirdik. Genel kurula saygıyla teşekkür ederim.
Sayın Çebi söz buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben konuşmamda ifade ettim ama bir kez daha ifade etmekte yarar görüyorum. Önerimiz şudur. Maddeyi çıkaralım. Tarafları çağıralım Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak. Dinleyelim. Makul, akla uygun bir çözümü bulalım. Kimse şirket batsın demiyor. Ama lütfen rica ediyorum, on binlerce insanın hakkını da heba etmeyelim, kimseye yedirmeyelim arkadaşlar. Bu bir birkaç avukat meselesi değildir. O avukatlar binlerce, on binlerce insanı temsil ediyor. Doğru yol budur. Plan ve Bütçe Komisyonu Bera Holding A Ş temsilcisini dinlerken Kombassan mağdurları olarak isimlendirdiğimiz on binlerce insanın temsilcisini niye dinlememiştir? Gelmediler. Haber verdiniz de mi gelmedi? Şirket nasıl geldi? Doğru olan tarafları dinleyip hakkaniyete uygun, hukuka uygun bir düzenlemeyi yapmak.
Aynı mahiyetteki önergeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. kırk Sayın Tanal, katkı mı sağlayacaksınız? Buyurun.
Kadarıyla. Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Siz hukukçusunuz. Neyi düşünüyoruz? Kanunlar genel olur, eşit olur, herkese uygulanabilir olması lazım. Kişiye özgü kanun yapılmaz deniliyor. Yani burada sadece bir Kombassan'a özgü Türkiye Büyük Millet Meclisi yani yasama organı bir düzenleme yapıyor. Bu nedir? Anayasaya karşı işlenen bir suçtur. Anayasa kişilere özgü yasal bir düzenlemeyi engelliyor. Aynı zamanda yasama organının arkasına sığınarak mevcut olan mahkeme kararları uygulanamaz duruma sokuluyor. Bu parlamentonun dürüst davranma ilkesine de aykırılık teşkil ediyor. Burada her şeyden önce parlamentonun düzgün, ahlaklı, kaliteli yasa yapması gerekir. Yani burada kişiye özgü bir yasanın yapılması bizi aşiret
kırk üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, madde kabul edilmiştir. Sayın Beko, bu-, buraya kadar geldiniz. Buyurun.
dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre dört D statüsünde çalışan